Hatırlarsanız geçen yılın sonunda benim için geçen yılın şartlarıyla alınabilecek en iyi beş telefonun listesini sizinle paylaşmıştım. O video epey çok izlenmişti. Hala aranızda izlemeyenler varsa şuralarda bir yere yukarıya kartını koyarız. O kartından mutlaka izlemenizi öneririm. Şimdi geride bıraktığımız hafta yaklaşık bir, bir hafta yedi gün on gün içinde falan Aydoğan farklı segmentlerde en alınabilir cihazları derledi. Bundan sonra Aydoğan bu tarz derlemeleri her dört ayda bir, yani yılda üç kere yapacak arkadaşlar. Öncelikle size onun bilgisini vereyim. Aydoğan o derlemeleri yaptıktan sonra ben de o e, iki bin yirmi yılının sonunda yaptığım bence alınabilecek en mantıklı beş telefon derlemesini Aydoğan'ın listesinden yola çıkarak tekrarlayacağım. Ama tabii ki listeyi Aydoğan'ın listesinden çıkarak, e, yola çıkarak tekrarlayacağım için Aydoğan'ın bağlı kaldığı fiyat segmentlerine bağlı kalacağım ben de. Doğal olarak yıl sonunda da hiç kimseye bağlı kalmadan kendi görüşlerimle o yılın en mantıklı satın alması bence en mantıklı beş cihazını toplu olarak sizlerle tabii ki tekrardan paylaşacağım. Şimdi ben bu videoyu on dört Nisan günü çekiyorum arkadaşlar ve doğal olarak benim baz aldığım fiyatlar da on dört Nisan gününün fiyatları. Şimdi dediğim gibi Aydoğan'ın videolarından yola çık. Aydoğan ne yapmıştı? İlk videosunda iki bin beş yüz liraya kadar olan cihazları, sonra iki bin beş yüz üç bin beş yüz arasını, sonra üç bin beş yüz beş bin arasını, ondan sonra beş bin altı bin beş yüz arasını, sonra da altı bin beş yüz Plus'lar diye bir liste yaptı. Yani toplamda beş tane liste videosu paylaştı sizinle. Ben de Aydoğan'ın her videosundan bir tane cihaz seçtim. Şimdi gelin pahalıdan ucuza doğru gidelim. Niye pahalıdan ucuza doğru gidiyoruz? Malum burası Türkiye, artık pahalı cihazlara sadece cama ekmek batırıyoruz. Satın alamıyoruz zaten. O yüzden satın alamayacağımız cihazlarla gidelim. Şimdi kanalı yakından takip eden arkadaşlar hatırlayacaklardır. Ben iki bin yirmi yılında Türkiye'de satın alabilecek en iyi cihazı kendimin de kullandığım Oppo Find X iki için şey yapmıştım, oylamıştım. Sanıyorum şurada Oppo Find X iki doğrudur. Oppo Find X iki için şey yapmıştım, vermiştim oyumu. Ee, bana soracak olursanız Oppo Find X iki hala çok çok iyi bir cihaz. Ben kullanmaktan çok memnunum. iki bin yirmi bir yılında başka bir telefona geçme ihtiyacı duymuyorum. Babalar gibi. Ama şöyle bir derdimiz var Oppo Find X iki ile ilgili. Şu an Türkiye'deki satış fiyatı on bin lira. Türkiye'deki satış fiyatı on bin lira olan bir cihazı da önermek bana çok mantıklı gelmiyor. Dönüp bakıyorum Aydoğan'ın listesinde altı bin beş yüz lira üzerinde olan cihazlardan hangisini önerebilirim? Fiyat performans oranı hangisinin en yukarıda diyorum. Bunu benden duyduğunuz için şaşıracağınızı biliyorum ama iPhone on bir arkadaşlar. Kendisi nerede? Burada. Ee, bence bu fiyat gamında alınması gereken telefon iPhone on bir. Neden iPhone on bir? Bir kere şu anda yedi bin iki yüz yedi bin üç yüz lira arasında bir fiyatı bulunuyor. Yani bu altı bin beş yüz lira üstündeki cihazlar dediğimiz cihazların en ucuzu. Gerçekten en ucuzu. Bakın bana iPhone için en ucuzu diyoruz. Aydoğan listesinde başka hangileri var? Huawei Mate kırk Pro var. Samsung Galaxy Note yirmi Ultra var. Oppo Find X iki var. Hemen altında biliyorsunuz, oraya koydum. Ee, Huawei P kırk var. iPhone on iki mini var. Bu cihazların tamamı iPhone on birden daha pahalı arkadaşlar. Ve iPhone on bir hatırlarsınız çıktığı günden beri benim iyi olduğunu söylediğim bir cihaz. Eksikleri yok mu? Tabii ki eksikleri var. Her telefonun, her teknolojik cihazın. Dünyadaki hemen hemen teknolojik cihazları herkesin ve her şeyin eksikleri olduğu gibi bu arkadaşımızın da iPhone on birin de eksikleri var. Ama yedi bin iki yüz liraya bence alındığı zaman fiyat performans anlamında kimseyi üzmeyecek bir telefon. Diyeceksiniz ki ama ekran, ya işte ekranın düzeltilmiş versiyonu var, işte iPhone on iki ailesi var. Ama fiyat bir anda bin lira bin beş yüz lira yukarıya gidiyor. Hatta on iki mini de bile bin beş yüz liradan tam bin beş yüz lira fiyat yukarıda. Yani hani o yüzden iPhone on bir almak bana daha mantıklı geliyor. iki bin yirmi birin ilk dört ayında alınabilecek bence en pahalı telefon, öyle söyleyeyim. En pahalı ve fiyatını en çok hak eden telefon o yüzden iPhone on bir oluyor. Kendisini şöyle Nihat'ın dizdiği sıralamada hak ettiği yere değil ama Nihat'ın uygun gördüğü renk dağılımındaki yere koyalım. İkinci segmentimiz, Aydoğan'ın belirlediği ikinci segment beş bin altı bin beş yüz lira arası arkadaşlar. Şimdi burada güzel bir rekabet var. Benim de şey yaptığım, ne derler, keyif aldığım bir rekabet var. Neler var mesela elimizde? Samsung Galaxy S on Plus var. Huawei P kırk var. Oppo Reno üç Pro var. Mi on T Pro var ve Mi on T var. Şimdi şeyden başlayalım. Hiç lafı çok fazla uzatmayayım. Ben olsam bu segmentte hangi telefonu alırdım? Kendimi alıyor olsam hangisini alırdım diyelim. Galiba o güzellik de şurada. Bakıyoruz. Yok hayır, bu değil. Yanlış cihaza baktım. Ee, Mi on T. Evet, be-, beyaz kutusundan tanımam lazım. Mi on T. Arkadaşlar benim bu segmentte seçtiğim cihaz Mi on T. Niye Mi on T? Şu anda beş bin iki yüz beş bin üç yüz lira civarında alınabiliyor. Yine bu segmentin iyi telefonlarından bir tanesi ve ucuz telefonlarından bir tanesi. Şimdi ucuz dediğim zaman bazı arkadaşlarımız haklı olarak şuraya koyduk. Samsung Galaxy S on Plus'ı şey yapacaklardır. Ya aynı fiyat daha iyi değil mi? Bana soracak olursanız daha iyi değil. Farklı açılardan baktığımız zaman tabii ki Samsung Galaxy S on Plus'ın e, Mi on T'den daha iyi olduğunu şey yapabiliyoruz, düşünebiliyoruz ama biliyorsunuzdur Aydoğan e, S on Plus kullanmaya başladığı zaman ben de S on E kullandım. Hayatımın en mutlu olduğu zaman olduğunu düşünüyordum S on E kullandığım zamanı. Ama ne zamana kadar öyle düşündüm? Onun da buralarda olması lazım. Oppo Reno üç Pro'ya geçinceye kadar öyle düşündüm. Çünkü S on E'nin e, muazzam bir pil tüketimi varmış. Farkında değilmişim. Beni alıştırmış kendisine. E peki niye bu segmentte e, Oppo Reno üç Pro'yu seçmiyorum da onu da şöyle yine yukarıya koyalım. Hani o seçtiklerimiz hep görünsün, unuttum biraz önce. Mi on T'yi seçiyorum, onu da söyleyeyim size.
Ee, Oppo Reno üç Pro benim kullanmaktan çok keyif aldığım, iki bin yirmi yılın boyunca da dört ay beş ay kadar falan kullandığım çok kral bir telefon. Hiçbir eksiği yok bana soracak olursanız. Gerçekten hiçbir eksiği yok telefonun. Ama şöyle bir fazlası var arkadaşlar telefonun. Telefon bugün bile altı bin iki yüz lira. Yani geçen yıl çıktı bu telefon. Bugün bile altı bin iki yüz lira. Pahalı. Yani eskiden de pahalıydı. Bu kadar pahalı değildi. Ya da ben standart bir Türk vatandaşı olarak belki eskiden bu kadar fakir değildim. Şimdi daha fakirim ve bu rakamlar daha çok gözüme batıyor. Bilmiyorum ama benim için beş bin lira ve altı bin beş yüz lira arasındaki kulvarda en mantıklı seçenek Xiaomi Mi on T. Aslında gönlümden geçen şey Xiaomi Mi on T yerine Xiaomi'nin Mi on T Pro'sunu sizlere önermek. Fakat Pro'nun bu çıktığı fiyat altı bin üç yüz lira çok pahalı. Yani ben o telefonların altı bin üç yüz lira edeceğine inanmıyorum. Tıpkı e, Oppo'nun Reno üç Pro'sunun altı bin üç yüz lira için pahalı olduğunu söylediğim gibi. Yani hani burada açık açık konuşuyoruz. Hiç kimseyi, hiçbir şeyi hiç kimseden saklamak lazım değil. Bu segmentte benim gözüme alan tek telefon e, Mi on T. Fiyatı beş bin iki yüz beş bin üç yüz lira. Fiyatının karşılığını sonuna kadar veriyor. Liste hep şey gidecek arkadaşlar, aklınızda olsun. Fiyat performans şeyiyle gidecek, dengesiyle gidecek. Üçüncü şeyimiz ne derler, segmentimiz Aydoğan'ın belirlediği üç bin beş yüz beş bin lira arası. Burayı kan götürüyor bu segmenti. Yani piyasada hangi telefon varsa hepsi bu segmente giriyor. Bu arada Aydoğan'ın çektiği videoları henüz izlemediyseniz ben sabitlenen yoruma onların linklerini de paylaşacağım sizinle. Bu videoyu izledikten sonra sakın kesmeyin burada. Bu videoyu izledikten sonra gidin Aydoğan'ın videolarını da izleyin eğer henüz izlemediyseniz. Şimdi bu üç bin beş yüz beş bin lira arası dedim ya, çok şey bir ne derler zor bir segment. Aydoğan'ın işi zormuş gerçekten. Ben bile seçerken ne yapacağıma karar veremedim. Bakın adaylara bakalım. Reno dört Pro, Poco F iki Pro, Samsung Galaxy A yetmiş iki, iPhone S E iki bin yirmi, Xiaomi Mi Note on, Samsung Galaxy Note on Lite, Galaxy A elli iki, Realme yedi Pro ki hatırlarsanız Realme yedi Pro'yu ben geçen yılın en başarılı telefonlarından birisi olarak isimlendirmiştim. M elli bir, Galaxy M elli bir ve Oppo Reno dört. Okey. Çok kalabalık. Fiyat o kadar Türkiye'de böyle orta sınıra geliyor ki ne yazık ki üç bin beş yüz beş bin lira arası. Adetsel olarak kalabalık. Kafaları da çok karıştıran bir yığın cihaz var burada. Ben de buraya size göstermek için Poco F ikiyi aldım. Şu muydu Poco F iki? Yok değildi. Hangisiydi?
Şuydu değil mi? Evet, biraz önce şey yaptım, oynadım. POCO F iki Pro'yu aldım. Şimdi POCO F iki Pro çok iyi bir telefon. Hiçbir derdimiz yok ama POCO F iki Pro'yu o fiyattan almak, beş bin lira fiyatından almak, listeye şöyle bir genel anlamda baktığım zaman, ben biraz ucuzcuyum biliyorsunuz. Çok elim şey yapmadı, gitmedi. Ama elim gitse yani o beş bin liralık telefonlarda biliyorsunuz ben daha önce Mi on T Pro'yu o parayı vereceğinize F iki Pro alın gönül rahatlığıyla demiş bir adamım. Fakat bu listede F iki Pro ve beş bin lira olan diğer cihazlar hangileridir onlar? Reno dört Pro, Samsung Galaxy A yetmiş iki ve POCO F iki Pro biraz sakata geliyorlar. Şöyle sakata geliyorlar. Listenin üst şeyinde kalıyorlar. Hmm, limitinde kalıyorlar. Pahalı olunca dedim ya ben fakir bir adamım. Pahalı olunca da ister istemez kaçıyorum. Şimdi burada şöyle bir şey var. Garip bir şey önereceğim size. Ee, yapmak biraz zor. Şöyle yapmak biraz zor. Benim seçtiğim cihaz arkadaşlar bu segmentte Aydoğan'ın da listesinde olan Samsung Galaxy A elli iki. Ama şöyle bir sorun var. Samsung Galaxy A elli iki şu anda Türkiye'de satılmıyor. Evet, Samsung bir parça getirdi, sattı. Sonra tükendi mi ne oldu bilmiyorum. Bazıları diyorlar ki A yetmiş iki satılsın diye A elli ikiyi piyasaya vermiyor. O Samsung'un günahı, Samsung Türkiye'nin günahı. İnşallah öyle bir şey yapmıyordur. Ama ben gönül rahatlığıyla eğer alabiliyorsanız dört bin lira fiyatla, yani üç bin dokuz yüz doksan dokuz lira fiyatla alabiliyorsanız Samsung Galaxy A elli iki almanızı öneririm. Şimdi A elli ikinin tabii ki bu biraz önce saydığımız işte F iki Pro'dan, e, Reno dört Pro'dan, Samsung falan eksikleri var. Bunu kabul etmek lazım ama fiyat olarak da çok eksik. Yani beş bin liraya dört bin lira, arada bin lira, yüzde yirmi beş bir şey var. dört bin liradan bakarsak yüzde yirmi beş bir fiyat var. Ayrıca bu segmentte önümüzdeki günlerde Redmi Note on Pro'da satışa çıkacak. O da üç bin sekiz yüz lira bakın. Birisi dört bin lira, birisi üç bin sekiz yüz lira. Şimdi ben bu videoyu yine on dördünde çekiyorum ama bu video büyük bir ihtimalle ayın yirmisine doğru, yani ayın on beşi, on yedisi, on sekizi falan gibi yayınlanır en erken. Eğer piyasada üç bin sekiz yüz liraya Redmi Note on Pro bulabiliyorsanız bence üç bin beş yüz beş bin lira bandının telefonu Redmi Note on Pro da olabilir, A elli iki de olabilir. Sizi şaşırttığımın farkındayım bugün ikinci kez. Yani ilk şaşırtma iPhone on bir önermemdi. İkinci şaşırtmam da Samsung önermemdi. Ama doğruya doğru A elli iki e, iki bin yirmi bir yılında Türkiye'nin gerçekten çok konuşacağı telefonlardan bir tanesi. Samsung muazzam bir fiyat şeyi yaptı. Elimden gelse şu gereksiz alacağınıza bile gidip A elli iki alabilirsiniz diyeceğim. O kadar beğendim telefonu. Fiyatıyla birlikte düşündüğüm zaman beğendim. O yüzden diyoruz ki burada üç bin beş yüz beş bin bandında Aydoğan'ın listesindeki A elli iki yanına e, plase olarak demeyelim ama eş değerde, hatta bence daha güçlü. Mesela ben kendime alacak olsam Redmi Note on Pro'yu alırdım. Sadece iki yüz lira daha ucuz olduğu için değil, Ee, benim için daha önemli bir marka olduğu için öyle söyleyeyim. Ama A elli iki de her ne kadar şu anda piyasada bulunamıyor olsa da eğer buluyorsanız o fiyata ya da bu video yayınlandıktan sonra Samsung tekrar piyasaya verirse bence gönül rahatlığıyla alıp kullanabileceğiniz, hiçbir sorun da yaşamayacağınız cihazlardan bir tanesi. İyi cihaz yaptığı zaman Samsung'a da hakkına düşen payı, övgüyü vermek lazım. Ben de öyle yapıyorum. Sondan bir önceki skalamız neydi arkadaşlar? iki bin beş yüz üç bin beş yüz. Şimdi iki bin beş yüz üç bin beş yüz arasındaki cihazlara baktığım zaman geçen yılın önemli cihazları var burada. Yani e, burası da zor bir kategori. Ama burada şöyle bir şey var. Yani onu gözden kaçırmamak lazım. POCO X üç N F C dediğimiz gerçek bu klasmanda. Kendisi de şurada. Şöyle hemen iPhone'un da üstüne çıkartalım. Gönüllerin efendisi. Bence iPhone on birden daha önemli bir cihaz. Çok ciddi söylüyorum bunu. Daha önemli bir cihaz. Son zamanlarda sadece Türkiye için değil, dünyada her şeyin bu kadar dengeli olarak verildiği başka bir cihaz bana soracak olursanız yoktu. Ne vardı? Realme yedi Pro vardı. Ama fiyat şey olunca Realme yedi Pro yola çıkışında bununla aynı fiyatken sonradan Türkiye üzerinde bahsediyorum. Bundan daha pahalı bir hal alınca o pahalandıkça benim gözümden düştü. O yüzden POCO X üç Pro hala bana soracak olursanız iki bin beş yüz üç bin beş yüz bandında kesinlikle alınması gereken telefonlardan bir tanesi. Ha şöyle bir şey var. Şimdi bu telefonu şu anda üç bin yüz üç bin iki yüz liraya buluyoruz arkadaşlar bu telefonu. Ucuz mu? Kendi segmentine göre ucuz değil. Çünkü kendi segmenti iki bin beş yüz üç bin beş yüz lirası. Yani yukarıya yakın, üst limite yakın. Bu olmazsa neyi düşünebiliriz? Bence bu olmazsa bu onun, bunu oldurmaya çalışalım her şeyden önce gücümüz yetiyorsa. Ama bu olmuyorsa T C L on Plus arkadaşlar. Masanın üstünde e, o yok şu anda. Onu aşağıda unutmuşum. Yanıma almamışım. Şurada da yok değil mi? Yok, okey. T C L on Plus bence bu kulvardaki en ucuz telefon şu anda. iki bin altı yüz lira. Eminim ben bu bir aya kalmaz falan iki bin beş yüz liranın da altına düşer. Süper bir tercih. Gözden geçirmeyin. Ama dediğim gibi gönlüm şeyden yana, e, X üç N F C'den yana. Giriş segmentimiz Türkiye'de artık unutulan bir segment. Bundan bir iki yıl önce iki bin beş yüz liraya telefon mu alınır çok pahalı dediğimiz segment o kadar fakirleştik ki artık bizim için e, giriş segmenti oldu ne yazık ki. Burada da Aydoğan'ın birçok telefonu var. Listeye aldığı almadığı. Şimdi önce bir telefonları sayayım size. POCO M üç. Benim çok umutlu olduğum ama Türkiye'de fos çıkan bir telefon. Niye fos çıktı? Fiyatı çok yukarıda çıktı. Redmi Note dokuz. Güzel telefon mu? Güzel telefon ama hep söylüyorum. Note dokuz ailesinin yüz karası. T C L on Plus. Şey on L pardon şurada.
Ee, on Plus dedik, on Plus öbür taraftaydı. Oppo A on iki, Redmi dokuz, Samsung Galaxy M yirmi, Redmi dokuz C'yi koymuş Aydoğan. O videoyu izlediğim zaman yorumlardan görüyorum ki birçoğunuz niçin bu listede Realme altı i olmadığını ve Samsung Galaxy M yirmi bir olmadığını Aydoğan'a haklı olarak soruyorsunuz. Bence de haklısınız. O yüzden ben bu iki cihazı, Realme altı i'yi ve M yirmi biri de listeme alarak öyle bir şey yapacağım, sizinle paylaşmayacağım. Şimdi bakın, Realme altı i bugün iki bin beş yüz liraya satın alınıyor Türkiye'de. iki bin beş yüz lira bizim bu klasmandaki üst limitimiz. Yani bunu şu yüzden söylüyorum. Bir klasmandaki üst limitimiz, bir üst klasmandaki alt limitimiz. Yani üst limiti alabiliyorsanız bir üst klasmana gidip oradan da kendinize cihaz bakabilirsiniz aslında. O yüzden Realme altı i ucuz değil arkadaşlar ne yazık ki. Yani şu segmentte ucuz değil. Kendi başına ne yazık ki ucuz diyoruz artık iki bin beş yüz liralık cihazlar ama Realme altı i iki bin beş yüz liralık bir cihaz. M yirmi bir iki bin üç yüz liralık bir cihaz. Bana soracak olursanız bu özellikleri iki bin üç yüz lira pahalı. Ben ona da vermem. Peki ben burada hangisini alırım? Çok net size söylüyorum. Biraz önce de kutuyu elime aldım. Ee, T C L on L. bin dokuz yüz elli lira arkadaşlar fiyatı. Ucuz mu? Ne yazık ki Türkiye'nin şu anda en ucuz telefonlarından bir tanesi. İyi mi? Bence gayet başarılı bir telefon. Yani burada fark ederseniz tek tek hiçbirisinin şeylerinden, teknik özelliklerinden falan bahsetmedim. Ben kendim olsam, kendime alacak olsam ya da bir akrabamla, bir arkadaşımla beraber bir e, teknoloji markete gidip onun için bir alışveriş yapıyorsak onun fiyat gamına göre hangisini alırdımdan yola çıkarak yaptım bunu. Bu telefon T C L on L bence başlangıç seviyesi için çok iyi. Ee, biliyorum M üçü zamanında çok övdüm. Fiyatını bilmeden çok övdüm. Fiyatını bildikten sonra bir daha M üç ile ilgili bu segmentte herhangi bir şey söylemedim. Durum bundan ibaret. Şimdi son kez bir özetleyeyim hızlı hızlı ne olduğunu. Giriş segmentinde arkadaşlar T C L on L diyorum alınabilecek cihaz olarak. Bir üst segmentte şöyle yapalım. Ee, doğru telefon değil mi? Evet. POCO X üç N F C'yi şey yaptık, ne derler, söyledik. Ee, onun bir üst segmentinde bizim elimizde olmayan Samsung Galaxy A elli iki ve henüz Türkiye'de basın örnekleri dağıtılmayan Redmi Note on Pro arasından seçim yapmanızı şey yaptım, ne derler, önerdim size. Ondan sonraki cihazımız Mi on T idi. Ee, beş bin altı bin beş yüz arasında ve lüks dediğimiz standartta da sınıfta da iPhone on bir'di. Bence alınabilecek olan cihaz. dört ay sonra buna benzer bir video ile tekrar karşınızda olacağım. O videodan önce başka videolarda da görüşürüz ama kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.